<laughs> İtfaiye, ambulans ne varsa arayın abi gelsin. <laughs>
<laughs>
Aa, yüksekliğe bak, yüksekliğe çıkıyoruz hala.
üç bin beş yüz dört bin metreye kadar yolumuz var.
Yolu var. Kartı kaybetmeyelim de cebimden şuradan düşmesin de.
Ne var bana? Çıkar.
Şurada.
Ha şimdi şurası güzel olacak. Güneş şuraya geçince güneş çarpıyor ya şurası. Orası fena güneş lan. Bak adam durmuyor bile. Sıkmadı adamı ki yemedi aşağı inmeye. <laughs>
Oradan inelim mi? Bisikletle mi inecek? Yo, A T V ile iniyorlar la.
Yok onlar A T V'den çıkmışlar da oraya A T V'den indiler.
Oo sarar ama ha, A T V'yle de dolaşması. Öyle mi vereceklerdi bize? Ama rehber eşliğinde değil mi?
Yok değil, tek başına.
E bize niye vermediler? Yok rehber var.
A T V değil, mod şey rehbermiş lan. Ne oldu? Duruyoruz. Ya bakın lan. <laughs>
<laughs>
Ben sigara içeyim.
Sen burada sigara iç.
Aa, on numara. Aslında babamı da buraya getirmem lazım. Babam babamı buraya getirirsem var iş ne bayılır buralara.
Aynen süper.
Karlara bak.
Süper. Oo reis şurası çok dik la.
Nere?
Bak şu tepeye çıkacağız lan.
Ha. Ha.
Selamun aleyküm dayılar. Tüfek olacak atışım.
Sigara yanmıyor lan soğuktan.
Yanmıyor mu? Esat. Dur videoyu kapatayım da görüşürüz.
Ha?
Biraz çekeyim.
Ne diyeceğim?
Burada diyorum giderken ne koyuyorlar? <laughs> Böyle otururken tepeye kadar biter.
<laughs> İste mi diyorsun? Yok lan olmaz.
Isınır. <laughs> Aşağı atlarsın.
Ha, şey diyorsun sen içki içmiyor. Hmm. Şimdi anladım.
Gidiyor.
<laughs> Bizden yok ki. Var mı bizden?
Var.
Kim bakıyor?
Var.
Sigara mı yanmıyor? Bana mı öyle geliyor?
<laughs> Yanıyordur da soğuktan anlamazsın.
Anlamadım. Ama bayağı yüksek ha. Vallahi.
Böyle yapıp da terse inme.
Ha. Düşer mi üzerine?
Tabii.
Düşmez. Baksana yamuk.
Yaylı reis.
Aynı sağ sola sallanıyor.
Yapma yapma. <laughs> Durar mı
Bir şey olmaz. Ne olacak? Hiçbir şey olmaz.
Böyle kilitliyken düşeriz, ondan sonra çıkamayız da.
Bir şey olmaz, korkma.
Millet Kürt gibi giyinmiş.
Aha bak. Bununla yanlış yapmışlar.
Destek.
Destek. Ama onda yok. Bu herhalde sakat biraz. <laughs>
Tehlikelidir de ondan mı?
Islanıyor bir de bir de.
Yoksa çıkmaz ki buraya.
Yok lan şey çekiyorlar yukarıda. Yani biz bak oraya bağlıyız. Yukarı bak be. Üstüne yukarı bak. Öyle. Görüyor musun? Bağlıyız.
Ha, teli çekiyor.
İp ip tel çekiyorlar tek.
Aynen öyle.
Hepimiz ıslanıyor. Gıcır gıcır ediyor Dursun.
Harbi gıcır gıcır ediyor.
<laughs>
Türkiye'nin en iyi yeri bence Kartepe diyelim. Belki iyi değil ama idare eder.
Çok ucuz. Herkese tavsiye ederiz.
Yurt dışına çıkmayın boşu boşuna. Gelin Kartepe'ye gelin. Yurt dışına çıkana kadar buralara gelebilirsiniz. Anşala mı bindir buna? Aklı çıkar.
Annem, annem binmez ki buna. Ha babam biner.
Aklı çıkar.
Babam böyle
Bence Cavit Eşler de bilmez.
biner gar gar gelince gider o. Biner. Deriz yukarıda kebap var deriz.
<laughs> Aa, kebap bulamayacağım.
<laughs> Yukarı kadar çıkar. <laughs> Olsun.
<laughs>
Çıksın bir kere.
Yukarıdan aşağı yürümesi de ne sarar ama.
Bak bu güzel kayıyor.
Harbiden kaymışlar. Biz de mi kaysaydık öyle?
Kayalım lan. Kayalım lan.
Ama ben oturarak kayma aleti olsa var ya, ben burada son hız giderim.
Ama şey yapmamız lazım. İlk önce pas yapmamız lazım.
Son hız.
Ee, kimlik. Kimlik diyorum. Ehliyet gibi bir şey.
Ya böyle hani şey olmayacak abi. Oturacaksın üstüne. Direksiyonlu, anladın?
O bisikletli kiralarız aşağıda var ya.
Şöyle direksiyonu yamuk sağa sola böyle dönebileceksin, anladın kendini.
<laughs> Gel aşağı gel diyor.
Fena rüzgar esiyor ha. Uuu, ne kadar yüksek.
Oh, <laughs> kayıyor. İlk, ilk defa yapıyor herhalde. <laughs>
İş.
Yok ki. <laughs> Yok.
İşte oraya şeyde bineceğim böyle hani dönmeli artık öyle ayaklarım ayak.
Yok onunkine bineceksin, onunkine bineceksin işte.
Ha, o da olur.
O güzel. İki ayağın üzerine tak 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 kayacağım böyle.
Dengeyi şey yaparsın.
Ha.
Kayamadığın yerde düşersin. Hala çıkıyoruz be. Ne tepeymiş harbiden, yarım saat dediler. Doğruymuş yani. Yükseklik on metre. Her çıkışta bir yo daha fazla artıyor.
Anam, anam.
Oo, sallantılar.
Kulaklarım tıkanmaya başladı benim ha. <laughs>
<laughs> Kızgın işaretleri geliyor Esat Reis sana.
Kimden geliyor? Gelin gelin.
Bilmiyorum. <laughs> Kızmayın, siz de gelin.
Niye kızıyorsunuz? Gelin biralar benden. <laughs>
Ömer Faruk neredesin? <laughs>
Bakmıyor mu?
Bakmıyor, nasıl bakmıyor, hayret ediyor.
Hayret. <laughs>
Araba yolu var lan. Aha işte bak kaya kaya böyle geliyorsun demek ki. Reis biz, biz gelirdik harbiden ha.
Kaya kaya gidiyorsun da böyle. Bak kaya kaya gidiyorsun da.
Bak buralarda.
Yavaş yavaş.
Ha. Fren nasıl yapıyor? Arkaya mı basıyor?
Yok böyle yan döndürüyor, yan döndürüyor.
Ha.
Bak görüyor musun? Kaymıyor bile. Ama ne sarar lan oradan şöyle böyle. Hepsinin gözüne kadar çıktı ha.
Harbiden çıktık. En uzunu buymuş zaten. Yarım saat diyor ya. Dağların arasında da gezilir abi. Burada gezeceksin abi. Ne sarar geziyorsun.
Yok lan o şeyden kayacağım böyle. Şunlardan kayacağım böyle. Aşağı çıkacaksın yukarı komple.
Bak buralarda da kaymışlar. Yo burada kar kendi kaymış herhalde.
Yo buralarda şeyler kaymış. O snowboardlar. Baksana snowboardlar kaymış.
Usta olanlar.
Snowboardlar olanlar.
Aynen. Usta olanlar kaymış.
Böyle tam tam deli olanlar kaymış burada. Oh, şurada aşağı kaymış lan bir tanesi. Deli olan.
Kaymış diri.
Merhaba.
Esat avcı sesiydi ya.
Bir şunlara bak. Şunlara bak. Ne güzel kaymışlar. Vallahi.
Vallahi helal olsun buralardan kayanlar.
Aa işte bir tane deli orada gidiyor. Aa, aa gidiyor.
Harbi gidiyor ha.
<laughs> Vallahi deli gidiyor.
Ey yavrum ey ne gidiyor ama bunlar usta olmuş ha.
<laughs> Yabancıdır kesin o.
Bak onlar usta olmuş. <laughs> Sen kaysan Esat ne olur?
Ben ben onun en kralını kayarım. Sen ne diyorsun ya?
Aa, yuvarlana yuvarlana gidersin.
Bak hop atla aşağı atla hop. Anam. Şuna bak.
<laughs>
Şuna bak. Oh ben kayacağım dur.
Ben reis.
Sen de yaparsın. Bir şey olmaz.
Ya ben kayarım ama kesmez o beni.
Keser. Nasıl kesmez?
<laughs> Büyük şey lazım.
Az mı gidiyor? <laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Çık çık bitmiyor lan. Neyse baba, internet bedava değil, kapatıyorum. <laughs>